Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlarım, sizlere gerçekten zor ve yorumu sağlam bir fonksiyon sorusu buldum. Sorunun kaynağını bilmiyorum arkadaşlar. Soruyu bir arkadaşınız Telegram'dan gönderdi bana. Soruyu çözdüm. Çok da mutlu oldum. Memnunum kaldım sorudan. Umarım siz de soruyu beğenirsiniz. Arkadaşlarım, soruyu daha önce başka bir kaynakta görüp de kaynağının ne olduğunu bilen varsa muhakkak yorumlara yazsın. Ve muhakkak önce kendiniz durdurun, kendiniz uğraşın. Çözümünüzü yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Çözümlerimizi karşılaştıralım. Aynı mı çözdük, farklı mı çözdük? Farklı çözümleri de görmüş olalım hem. Şimdi vakit kaybetmeden sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. Bakın burada artanlığın tanımını vermiş bana. Her x bir, x iki elemandır M N için x bir x ikiden küçükse f x bir de küçük f x iki ise ya da x bir büyük x bir ise f x bir de büyük f x iki ise biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Artan fonksiyon diyoruz. Yani bu M N aralığında bu fonksiyon artandır. Şimdi A B C pozitif, pardon tam sayıymış. A B C tam sayı olmak üzere reel sayılarda tanımlı fx parabolünü vermiş bana. Pardon, fx fonksiyonu vermiş. Yanlış söyledim. E, x küp artı ax kare artı bx artı c fonksiyonu artan olduğu bilinmektedir. Tamam, bu fonksiyon artanmış arkadaşlar. F f f üç eşittir üç, f bir eşittir bir olduğuna göre fx fonksiyonu y eksenini hangi noktada kesmektedir? Şimdi arkadaşlarım burada yorumlamamız lazım. Zaten kas, baş, e, katsayılarımız neymiş? Tam sayıymış. Ona göre yorumlayacağız. Değer de vereceğiz mantıklı bir şekilde. Neyi yorumlamamız lazım? F birin bir olduğunu biliyorum. Bakın f içerisinde f içerisinde f üç üçe eşitmiş. Ben burada f üçü yorumlamam lazım arkadaşlar. F üç lazım bana. Nasıl yorumlayacağım? Şimdi f üç için f üç için üç durum söz konusu. F üç üçe eşit olabilir. Niye üç dedim? Sonucu üç olduğu için sonuca göre yorumlayacağım. F üç üçten büyük olabilir. F üç üçten küçük bir sayı olabilir. Şimdi başka bir ihtimal yok zaten, değil mi? Şimdi f üçün üçten küçük olsa, sondan başlayayım, başa doğru yorumlamaya çalışayım. F üç üçten küçük olsa mesela, mesela f üç üçten küçük olarak tam sayı olsun. Çünkü katsayılar tam sayı olduğu için daha rahat yorumlarım. iki olsa, f üç eşittir iki olsa. F üç iki olduğu zaman bak içerisine koyduğum zaman şöyle oluyor bak. F'in içerisinde f iki, F'in içerisinde f iki eşittir üç oluyor. Şimdi değerli arkadaşlar, üçteki görüntümüz iki ise fonksiyonda ikideki görüntümüz üç olabilir mi? Artan bir fonksiyonda üçteki görüntü iki ise ikideki görüntü bu ikiden de daha küçük olmak zorunda. Doğru mu arkadaşlar? Yani burada bakın üç büyük iki iken iki de büyüktür buradaki değer olmak zorunda. Ama iki üçten küçük. Aslında bu azalan bir fonksiyon gösteriyor. Demek ki f üç üçten küçük hiçbir sayı olamaz. Bu bir. İkincisi, bakın bu olmadı. Bunu siliyorum şimdi.
F üç üçten büyük olabilir mi? Yine tam sayı olsun. Mesela f üç eşittir üçten büyük dört olsun. Yerine yazdığımız zaman f bileşke f bileşke üç eşittir üç geldi. Pardon. Şurası dört oldu. F üç dörttü. dört eşittir üç geldi. Şimdi bakın arkadaşlar üç dörtten küçükken üç dörtten küçükse ne olması lazım? dört de buradaki değerden küçük olması lazım. Yani burası en az dörtten büyük bir sayı olması lazım. Doğru mu? Ama gelmedi. Bakın üç dörtten küçükken dört de üçten büyük geldi. Bir zıtlık var. Yine azalanlığın bir tanımı geldi. Dolayısıyla bu da kesinlikle eşit olamaz. Bak bu da gitti. Demek ki arkadaşlar f üç mecbur elimde ne kaldı? F üç eşittir üç. üçten büyük ya da küçük olan hiçbir reel sayı bu tanıma uygun olmuyor. Artanlığı bozduğu için alamıyoruz. F üç üçe eşit oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bakın f bir eşittir bir geldi. F üç eşittir üç geldi. Arada ne var? F iki var. Şimdi ben biliyorum ki bakın bir küçüktür, iki küçüktür üç. Bunlar tanım kümesi. Görüntü kümesi ise artan bir fonksiyon olduğu için f bir küçüktür, f iki küçüktür, f üç. Bakın ben f birin bir olduğunu biliyorum. F üçün üç olduğunu biliyorum. Katsayıları tam sayı olduğu için f iki de bir ile üç arasındaki tek tam sayı olan mecbur kime eşittir? ikiye eşittir. Hocam iki değil de bir virgül bir şey ya da iki virgül bir şey olamaz mıydı? Katsayılar tam sayı olduğu için bulacağım değerde tam sayı gelmek zorunda arkadaşlar. iki olmak zorunda. Buna göre yorumlarsam şimdi bakın fx fonksiyonu y eksenini hangi noktada kesmektedir? X'e sıfır verince y'yi nerede keser? Benden f sıfır istiyor. O zaman ben bir polinom kurgulayacağım burada. Çünkü f birin bire, f ikinin ikiye, f üçün üçe olduğunu biliyorum. üçüncü derecenin olduğunu biliyorum. Katsayıların tam sayı olduğunu biliyorum. Ve baş katsayısının bir olduğunu biliyorum. Bakın dikkat edin, baş katsayısına geldi bir. Şimdi ben buna göre polinom kurgularsam fx eşittir. Baş katsayımız bir. biri kök gibi kabul edersem x eksi bir. ikiyi kök gibi kabul edersem x eksi iki. Çarpı üçü kök gibi kabul edersem x eksi üç. Her seferinde bir, bir ise kalan bir, iki ise kalan iki, üç ise kalan üç, x ise kalan kaçmış? X'miş. Bu şekilde polinomu kurgularım. Benden f sıfır istiyor. X yerine sıfır yapıştırırım arkadaşlar. sıfır eksi bir eksi bir yapar. sıfır eksi iki eksi iki. sıfır eksi üç eksi üç artı sıfır. Bakın buraya yaptığınız zaman sorumun doğru cevabının eksi altı geldiğini görürsünüz. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.